Selamlar.
Merhabalar herkese. Biz Hande ve Oğuzhan. Biz iki kimya mühendisiyiz. Bizim bir karavana sahip olma hayalimiz vardı. Bunu da her şeyini kendimiz yaparak gerçekleştirdik ve bu görmüş olduğunuz karavanı yaptık. Karavan yapım sürecine başlamadan önce biz de çok detaylı maliyet çalışmaları, araştırmaları yaptık ve sizin de karavan hayaliniz varsa ve aklınızda böyle bir düşünce varsa en çok merak ettiğiniz konu muhtemelen maliyettir.
Bu videoda maliyetle ilgili sorularınıza yanıt vermeye çalışacağız. 11 farklı gruba ayırdık aslında maliyeti.
İkimiz de kimya mühendisi olduğumuz için bir mühendis yaklaşımı olarak Excel tablosu şeklinde sizlere sunacağız. Sağ tarafımızda bir Excel tablosu göreceksiniz. Orada bazı kategoriler olacak. İlk etapta en önemli iki kategorimiz genel ve opsiyonel olarak harcamalarımızı ayırmış olmamız.
Evet.
Genel harcamalar dediğimiz aslında zorunlu olan harcamalar. Opsiyonel dediğimiz bizim kendi isteğimiz üzerine yaptığımız ama isterseniz sizin çıkartabileceğiniz kalemler olacak.
Yani geneller aslında karavana dönüştürmek için olmazsa olmazlarımız.
Evet.
İstersen en büyük kalemle başlayalım Hande artık.
Evet, en büyük kalemimiz araç. <laughs>
Evet, araç ve aracın diğer giderleri diyelim. Şimdi aracı biz almadan önce 345 TL'ye bir ekspere sokmuştuk. Sonra aracı beğendik. 40.000 TL'ye aracı satın aldık. Aracın satın alma aşamasında da 273 TL notere verdik. Şimdi aracımız 2011 model Peugeot Boxer, 198.000 kilometrede ve 13 metreküplük bir panelvan. Panelvan ne demek diye bahsetmemiz gerekirse.
Aslında evet, herkesin kafasında canlanabileceği şekilde şöyle anlatabiliriz. Okul taşıtlarını düşünün. Minibüs olarak da geçen okul taşıtlarının arkası tarafında herhangi bir koltuk olmayan, tamamen boş olan ve penceresi de olmayan hali.
Evet.
Panelvan diye geçiyor bu araç türleri.
Genelde ağırlık taşıma için kullanılan ticari araçlı araçlar bunlar. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi aracın 5 yaşından büyük olması gerekiyor. 5 yaşından genç olan araçları karavana dönüştüremiyorsunuz.
Evet.
5 yaşından küçük olan araçları karavana dönüştürmeni istediğiniz durumda vergisel anlamda birkaç zorluğu var. Bu sebep 5 yaşın üzerindeki araçlar karavana dönüştürülüyor. Bununla birlikte trafik sigortası yaptırmanız gerekiyor. Aracı alır almaz 1557 TL'ye trafik sigortası yaptırdık. Aracımız ilk satın aldığımızda Niğde 1 sınıfındaydı. N1 sınıfındaydı. Panelvan olarak geçiyordu. 1557 TL'ye sigorta yaptırdık. Ön tarafta 1 artı 2'li koltuğumuz vardı. Yani şoför artı 2'li koltuğumuz vardı. Bunu 1 artı 1'e çevirmek istiyorduk. Bu sebeple 700 TL'ye koltuk ve birkaç aksamıyla birlikte çıkmacıdan tekli koltuk satın aldık. Aracımızın Panelvana dönüştürmek için gerek genel harcamaları bunlardı. Şimdi opsiyonel olarak da aracı biz ilk satın aldığımızda elektronik anlamda birkaç eksiği vardı. Aküsünün durumu çok iyi değildi. Aküyle ilgili bir bakım yaptırdık. 3900 TL'lik bir maliyeti oldu. Akü ve içerisinde airbag beyni ile ilgili bir bakım yaptırdık. 3900 TL o tuttu. 4 tane lastik değiştirdik. 1928 TL o tuttu. Yine arabanın genel bakımı, yağlar, suları, işte motor kaputuna bakılması gibi işlemler yapıldı. Genel bakım diye geçiyor. 1750 TL orası tuttu. Aracın camlarına film çektirdik. Bu da 550 TL tuttu. Aracın yine sağda solda hani ilk aldığımızda biz su kaçak testi yapmıştık. Kapıların üzerindeki contaların çok iyi olmadığını tespit ettik. Bu sebeple contaları değiştirdik. 540 TL burası tuttu. Bu arada bütün bu işlemlerin hepsini biz internetten satın alıp malzemeleri kendimiz yaptık. Yani conta değişim işlemlerini kendimiz yaptık. Siz de yapabilirsiniz. Oldukça kolay. Tamponda bir kırığımız vardı. Tamponun ön tarafında siyah kısımda. Orada bir parça değiştirdik. Yağını falan aldık derken 465 TL öyle bir yağ ve tampon masrafımız tuttu. Aracın içerisinde yani ön şoför kabininde paspasımız yoktu. 129 TL'ye paspas aldık. Onu paspası taktık. Park sensörü istiyorduk. Park sensörü yoktu aracımızın arkasında. Onu da 55 TL'ye satın alıp kendim montajını yaptım. Aracın bir de farları biraz kirliydi. Farlarını da temizlettik. Bunu da bize 100 TL'ye mal oldu.
Yani topladığımızda araç kalemi, yani araç için yapmış olduğumuz harcamaların genel kategorisi, yani yapmak zorunda olduğunuz kalemleri 43.775 TL tuttu.
Evet. Evet.
Opsiyonel olan kısımlar, yani bizim kendi isteğimize bağlı olarak yaptığımız ek kalemlerin toplamı ise 9.417 TL tuttu. Toplamda araç için 53.192 TL harcamış olduk.
Şimdi araç kalemi bittikten sonra yani araç bize yaklaşık satın aldıktan 2 hafta içerisinde bir bakım işlemlerini bitirdik, tamamladık. Araç bize arkası tamamen kapalı şekilde geldi. Araç içerisine havalandırma camları açmak için ilk videomuzu izleyebilirsiniz. İlk videomuzda bütün camları kendimiz açtık. Camların montajını da yaptık. 3 tane cam kullandık burada. Bir tane yan tarafta yana doğru açılır cam. Bir tane aracın direkt ilk girişinin üzerindeki 40'a 40'lık bir heki. Bir de arkada yatak üzerinde 50'ye 70'lik bir heki kullandık. Ve yan tarafı da yani kayar kapı üzerine de bir sabit cam açtık. Şimdi bu 3 tane aldığımız cam karavan camı diye geçiyor. İzolasyonlu bir malzeme. Bu sebeple bunlar birazcık maliyeti yüksek. 5920 TL'ye bu 3 camı satın aldık.
Yan camımız da sabit dolmuş camıydı. Bu cam da 300 TL'ye mal oldu. Yani siz böyle bir karavan dönüşümü yapacaksanız camların çok yüksek maliyetli olduğunu lütfen öncesinde hesap edin.
Biz bu camların hepsini genel kategorisine koyduk. Toplamda ise camlar için harcadığımız tutar 6220 TL idi. Şimdi elektrik kategorisiyle devam edelim.
Elektrik için aracımızda devamlı biz 12 voltluk elektrik kullanacaktık. Bu sebeple 3 tane 190 wattlık Lextron marka güneş paneli aldık. Bunların montajlarını kendimiz yaptık. Yine montajla ilgili videomuzun linkini koyacağız bu videoya. Oradan izleyebilirsiniz.
Akü olarak da biz Lextron marka 100 amperlik 2 adet jel akü tercih ettik.
Bunların bağlantılarını yapmak için solar şarj kontrolörü ve inverter'ı da kullandık. Bunların hepsinin, bu kalemlerin hepsinin toplamı 5295 TL etti. Güneş panellerinin tanesini 550 TL'ye almıştık. Akülerin burada birazcık fiyatı yüksek. 1250 TL'ydi her bir 100 amperlik jel akü. Diğer bağlantı ekipmanları, kablolar vesaire derken totalde 5295 TL'lik bir maliyet çıktı ortaya. Güneş panellerini sabitlemek için de alüminyum profiller kullanmıştık. Bu alüminyum profillerin maliyeti de 85 TL'ydi. Sisteme elektriği dağıtmak için de bir sigorta kutusu kullandık. Sigorta kutusunun da içinde sigortaları ile birlikte bıçak sigortalı bir kutu kullandık. 196 TL'lik onun da bir maliyeti vardı. Yine içerideki aydınlatmaları aç kapa yapabilmemiz için butonlar kullandık. 156 TL'lik de bunun bir maliyeti tuttu. Araç içerisinde kullanacağımız USB çıkışlarını da AliExpress'ten almıştık. Bu da 125 TL'lik bir maliyeti vardı. Bu grupta bu bahsettiğim hepsi genel kategorideydi. Bu USB soketleriyle birlikte toplam genel kategorimiz 5857 TL tuttu.
Elektrik kategorisinde bizim kendi isteğimize bağlı yine opsiyonel kategorisine aldığımız birkaç harcamamız daha oldu. Bunlar da lehimle ilgili şeyler aslında. Biz bazı noktalarda lehim yapma ihtiyacı duyduğumuz için lehim aleti aldık. Ufak tefek birkaç daha harcamamız oldu. Onların da toplamı 100 TL idi. Toplamda elektrik sistemi için genel kategorisinde yapmış olduğumuz harcamaların toplamı 5857 TL, 100 TL'de opsiyonel harcama yapmıştık. Dolayısıyla toplamda 5957 TL elektrik için harcamış olduk. Bir sonraki kategorimiz izolasyon.
Belki de karavanın en önemli şeyi.
Evet. <laughs> Hem ısı ve ses izolasyonu hem de görüntüsü için harcadığımız tüm kalemler bu izolasyon kategorisine giriyor.
İzolasyonu nasıl yaptığımızın detaylarını da yine video linki koyacağız. Oradan takip edebilirsiniz.
Öncelikle panelvanın arkası boş olduğu için ve arkası tamamen metal bir saç olduğu için aracın içerisinde ısı ve ses yalıtımı sağlamanız gerekiyor.
Öncelikle panelvanın arka tarafında ses izolasyonunu sağlamak için bir çeşit ağırlık olan bir malzeme almanız gerekiyor ve duvarlara yapıştırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Onun üzerine de karavanı yazın daha serin, kışın daha sıcak tutabilmek için ısı yalıtım malzemeleriyle kaplamanız gerekiyor. Biz bunun için taş yünü tercih ettik. Biz bu malzemelerin hepsini İzmir'de Gıda Çarşısı'ndan temin ettik.
Hı hı.
Toplamda da ısı ve ses yalıtım malzemelerine 831 TL harcadık. Taş yününün üzerine bizofol denen malzemeden kullandık. Bizofol malzemesi için de toplamda 300 TL ödedik. Yalıtım aşaması bittikten sonra aracın içerisini güzel gösteren asıl önemli kalem olan ahşap kaplama malzemeleri geliyor.
Evet.
Ahşap kaplama olarak biz ladin lambiri tercih etmiştik. Ladin lambiriler için toplamda 2100 TL ödedik. Ladin lambiri döşemediğimiz kısımlarda da kavak kontra kullandık. Kavak kontra için de toplamda 780 TL harcadık. Karavanın zeminini kaplamak için de PVC ve halı flex malzemeleri kullandık.
Hı hı.
Bu malzemeler için de toplamda 350 TL ödedik. Tüm bu döşemeler bittikten sonra da birçok yerde köşebent uygulaması yapmamız gerekti. Köşebentler için de toplamda 140 TL harcadık.
Alüminyum profil kullandık burada. Hı hı.
Alüminyum profil diyebiliriz aslında, evet. Biz tüm bu saydıklarımızı genel kategorisinde değerlendirdik. Dolayısıyla genel kategorisindeki bütün bu kalemlerin toplamı 4501 TL oldu.
Opsiyonel kısımda da bir ses yalıtım süngeri kullandık. Arkadaki pompanın ses yalıtımını sağlamak için sünger kullandık. Ona da 50 TL ödedik. Bu da opsiyonel kısımda girdi. Yani toplamda izolasyon kalemi 4551 TL tuttu.
Sıradaki kategorimiz su tesisatı. Su tesisatında ilk önce en büyük kalem, karavanda olmazsa olmaz <laughs> kalemlerden ilki tuvalet aslında.
Evet.
Biz Porta Potty marka bir tuvalet almıştık. Bunu internet üzerinden temin ettik. Toplamda 1520 TL harcadık tuvalet için. Bunu genel kategorisinden <laughs> değerlendiriyoruz tabii ki.
Evet.
Karavanın içerisinde temiz su tankınızın olması gerekiyor öncelikle. Su tesisatınızın olması için. Temiz su için bizim kullandığımız tank 200 litreydi.
Hı hı.
Aynı zamanda kirli su, yani kullanılmış suyun da gittiği gri su dediğimiz tank da 100 litrelik bir tanktı.
Gri su aslında yani. Hı hı.
Biz bu iki tankın toplamı için 962 TL harcadık. Temiz su tesisatının çalışabilmesi için aynı zamanda hidrofor dediğimiz pompa sistemine ve çeşitli seviye gösterge aparatlarına ihtiyacınız oluyor. Bunlar için de biz toplamda 402 TL harcadık. Karavanın içerisinde duş da istediğimiz için bir duş teknesi aldık. 70'e 70'e 70 ölçüsünde bir duş teknesi aldık.
Evet.
Bu tekneyi de 270 TL'ye aldık. Yine son kalem olarak bağlantı ekipmanları, işte hortumlar, vanalar vesaire gibi küçük kalemlerin toplamı da 50 TL tuttu.
Hı hı.
Bunların hepsi genel kategorisinde ve toplamda su tesisatındaki bu tüm kalemlerin toplamı 3204 TL olmuş oldu.
Diğer bir kategorimiz de yatak kategorisi. Biz aracımızda sabit bir yatak tercih etmiştik. Bu yatağın iskeleti için 270 TL ödedik. Sacdan bir iskelet yaptık. Yine onunla ilgili nasıl yaptığımızın detaylarını link olarak koyacağız videomuza. 28 densitelik bir sünger tercih etmiştik yatakta. O ve koltuklarımız, yani şu anda oturduğumuz koltukların süngerini birlikte aldık. Toplamda 350 TL'lik bir maliyeti oldu bize. Bu kategorinin yatak iskeleti ve süngerlerle birlikte toplamda 620 TL'lik bir maliyeti oldu bize. Diğer bir kalemimiz de mobilyalar. Aracın içerisindeki mobilyalar haricindeki her şeyi kendimiz yapmıştık zaten. Mobilya o yüzden bizim işçilik aldığımız tek kalemimiz diyebiliriz. Mobilyaların işçiliği ve malzemeleriyle birlikte toplamda 2800 TL'ye mal ettik. Mobilyaların kulplarını biz kendimiz almıştık. Şurada görebilirsiniz belki kulpları. Kulpları içinde Ikea'dan almıştık. 120 TL'de kulpları ödedik. Toplamda 2920 TL'lik bir mobilya maliyetimiz oldu.
Bir sonraki kategorimiz de mutfak. Mobilya haricinde mutfak için harcadığımız kalemleri anlatacağız bu kategoride. Mutfakta olmazsa olmazların başında gelen bir lavabo. Biz lavabodaki evye için 350 TL ödedik. Batarya için herhangi bir şey ödemedik. Bataryamız zaten elimizde mevcuttu. O yüzden onu kullandık.
Onu kullandık yani.
Mutfaktaki yine en önemli kalemlerden bir tanesi de ocak aslında. Ocak olarak biz iki gözlü Arçelik marka bir ocak tercih ettik. Küçük tüple çalışan bir ocak. Bunun için de 750 TL harcadık. Yine bir mutfağı mutfak yapan şeylerden sonuncusu galiba. Bu da buzdolabı. Buzdolabı için biz oldukça para harcadık. Çünkü buzdolabımız 12 voltla çalışıyor.
Evet. Kesenin ağzını açtık diyebiliriz yani burada.
<laughs> En yüksek kalemimiz mutfakta bu aslında. 12 voltla çalışan bu buzdolabı için 6500 TL ödedik.
Aslında karavandaki en yüksek kalem yani. Hani buzdolabı.
Evet. <laughs> Yani evet, baktığımızda gerçekten bu kadar yüksek bir tutarı olan başka bir kalemimiz yok. Hani tek seferde, tek kalemde 6500 TL biraz yüksek bir tutar gerçekten.
Evet.
Ama 12 voltla çalışıyor ve gayet verimli.
Hı.
O açıdan biz fiyat bölü performans <laughs> anlamında memnun kaldık.
Aynen. <laughs>
Mutfakta mobilya haricinde aldığımız bu eşyaları toplamda 7600 TL ödedik.
Burada tabii çatal, bıçak, kaşık o tarz mutfak malzemeleri de var aslında ama onların hepsini evden getirdiğimiz için karavan yapım maliyetine dahil etmedik onları.
Aynen.
Geldik diğer önemli konulardan bir tanesi ruhsat. Aracın Niğde 1'den Manisa 1'e dönüşmesi için mühendislik firmaları ya da karavan firmalarıyla anlaşabilirsiniz. Biz Dolphin Karavan'la anlaşmıştık. Bizim anlaştığımız paket içerisinde öndeki iki koltuğun döner mekanizmaları, şu anda oturduğumuz koltuğun iskeleti, emniyet kemerleri ve ruhsat işlemleri vardı. Biz bunlar için toplamda 6500 TL ödedik. Dolphin Karavan'dan seri tadilat belgesi aldık. Bu seri tadilat belgesiyle TSE'ye gitmeden direkt TÜVTÜRK Muayene Merkezi'ne gittik. O seri tadilat belgemizi vererek karavana dönüşüm uygunluğu aldık. Direkt muayeneden geçtik. Sonra notere götürüp İşlemlerimizi tamamladık ve ruhsatımız da şu anda Manisa 1 yani özel araçlı motokaravan olarak gözüküyor.
Sondan bir önceki kategorimiz ekipman kategorisi. Bu artık 10. kategorimiz. Sona yaklaştık artık. Biz bu kategorideki tüm kalemleri opsiyonel olarak değerlendirdik. Çünkü birazdan sıralayacağımız malzemeler bizde mevcut değildi. Aynı zamanda biz bu malzemeleri geride satmayı düşünmüyoruz. Bizim işimize yarayacağını düşünüyoruz. O yüzden opsiyonel kısmında değerlendirdik. Bu kalemlerin başında ilk önce dekupaj testeresi geliyor. Karavan yapacaksanız eğer gerçekten dekupaj testereniz olmadan hiçbir şey yapamazsınız neredeyse.
Ve kaliteli bir şey almakta fayda var burada.
Evet.
Her şeye dekupaj kullandık sonuçta.
Aynen öyle. Yani pencere açmadan tüm ahşap malzemeleri kesme, her yerde dekupaj testeresi kullandık.
Evet.
Biz Bosch marka tercih ettik. İnternetten aldık. 400 TL harcadık. İkinci bir kalem olarak somun perçin makinesi aldık. Bu somun perçin makinesini yatak kısmında ve kirli su tankının montajı kısmında kullandık. Toplamda 288 TL harcadık. Bir sonraki kalemimiz cep delik sistemi. Pocket hole diye de geçiyor bu sistem. Bunu yine tüm ahşap malzemelerin olduğu hemen hemen her yerde kullandık. Yandan delik açmaya yarayan bir sistem. Özellikle yatak iskeletinde kullandık. Bu cep delik sistemi için de 182 TL harcadık. Son olarak da karavan içerisinde uzatma kablosuna çokça ihtiyacınız oluyor.
Evet.
<laughs> Uzatma kablosu için de toplamda 50 TL harcadık. Tüm bu kalemleri topladığımızda da toplamda ekipman için 920 TL harcadık. Fakat şunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederiz. Bizim matkabımız halihazırda vardı.
Evet.
Bosch marka bir matkabımız vardı. O yüzden biz sıfırdan matkap almadık. Ama sizin örneğin matkabınız yoksa onu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Evet, kesinlikle bir matkap da lazım bu ekipmanlar grubuna.
Kesinlikle, aynen. En önemli şey dekupaj ve matkap aslında. Ama dediğimiz gibi bizim matkabımız olduğu için buraya dahil etmiyoruz. Ve son kategorimiz hırdavat, yani ıvır zıvır. <laughs> Bu kategori de aslında küçük ama oldukça etkili bir <laughs> kategori.
Evet.
Bu kategoriye aslında her şey giriyor. Yani pencerelere yapıştırmak için kullandığımız silikonlardan tutun da ahşapları monte etmek için ya da işte her şeyi monte etmek için kullandığımız vidalar, ufak tefek somunlar vesaire her şey bu kalemin içerisinde.
Evet.
İnanmayacaksınız ama bu küçücük şeylere 1826 TL ödemişiz.
Ya hırdavatçıyla gerçekten böyle çok içli dışlı olduk artık. Çünkü ufak tefek bir sürü şeye ihtiyacınız oluyor.
Evet.
Vidalar, ahşap için ayrı vida kullanıyorsunuz, metal için ayrı vida kullanıyorsunuz. Silikonun bin bir çeşidi var derken 3-5 bir şeyler harcadık da bir baktık en sonunda 1826 TL'lik bir maliyeti çıkmış bunun da.
Evet.
Hırdavat kaleminden de bahsettikten sonra artık genel toplama geçebiliriz.
Evet, en heyecanlı yer.
Evet. Şimdi biz araç için 43.775 TL genel ve 9.417 TL opsiyonel olmak üzere toplam 53.192 TL harcadık.
Cam kategorisinde toplamda 6220 TL harcadık.
Elektrik kategorisinde 5857 TL, genel kategoride 100 TL'de opsiyonel olmak üzere 5957 TL harcadık.
İzolasyon için toplamda genel kategorisinde 4501 TL, opsiyonel kategorisinde 50 TL olmak üzere toplamda 4551 TL harcadık.
Su tesisatı için 3204 TL harcadık. Sadece genel kategorisi var burada.
Yatak kategorisinde de sadece genel kalemler var ve onun için de toplamda 620 TL harcadık.
Mobilya içinde de sadece genel var. 2920 TL harcadık.
Mutfaktaki harcamalarımızın da hepsi genel kategorisinde ve toplamda 7600 TL'lik bir harcamamız var.
Ruhsat için 6500 TL harcadık.
Ekipmanlar için 920 TL harcadık ama bu ekipmanların hepsi opsiyonel kategorisinde.
Hırdavat için de yine genel kategorisinde 1826 TL'lik bir harcamamız oldu.
Şimdi gelelim genel kategorisinin
<laughs> Matematiği yapan var mı? <laughs>
toplamına. Olmazsa olmaz olarak işaretlediğimiz, değerlendirdiğimiz kalemleri topladığımızda elde ettiğimiz tutar,
Birlikte söyleyelim mi?
evet,
<laughs>
8000 <laughs> ay 83.000, tamam.
Ne 8000'i kız? Ha tamam.
Öf kafa. <laughs>
Hadi. 1, 2, 3.
83.023 TL.
83.023.
<laughs>
Genel kategorisinde 83.023 TL'lik bir maliyeti oldu bize. 10.487 TL'lik bir opsiyonel harcamamız var. Toplamda da
Toplamda 93.510 TL'lik bir harcama yapmış olduk bir karavana sahip olmak için. Bunun içerisinde bizim harcadığımız emekler, döktüğümüz terler, küçük tartışmalar vesaire yok tabii ki. Ama onlar tabii ki tuzu biberi ve en güzel kısmı aslında.
biz bu arada bu tabloyu oluştururken her bir harcama yaptığımızda ortak kaydettiğimiz bir Excel tablomuz vardı. O Excel tablosunu işledik. Yani burada en ufak vidayı da işledik. En pahalı malzemeleri de işledik. Yani burası bizim tamamen cebimizden çıkan maliyetti. Belki arada yemek falan yediysek onları işlememişizdir bu tabloya.
Evet.
2020 Eylül ayında böyle bir araca sahip olmak için, böyle bir karavana sahip olmak için harcamanız gereken minimum tutar 83.023 TL. Araç bakımlarını yaptırayım, birkaç güzelleştirme yaptırayım derseniz de yaklaşık 10.500 TL'lik bir maliyeti de ona tuttu bizim. Ama bunun ucu bucağı yok. Her şeyi değişebilir bunun.
Evet.
10.487 TL'lik opsiyonel maliyette de toplam 93.510 TL'lik bir maliyeti oldu bize. Yine hava birazcık karardı. <laughs>
Biz anlatırken saatler geçmiş.
Evet.
Kalemler o kadar uzun ve büyük ki <laughs> gerçekten akşam etmişiz. Bu videoda da bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Bize karavan yapım aşamalarıyla ilgili yüklediğimiz videolarda en çok gelen sorular hep maliyetle ilgili oluyordu. Bunu nereden aldınız? Şunu ne kadara mal ettiniz? Gibi oluyordu. Bu yüzden de bu en çok merak edilen noktayı cevaplayabilmek adına bu videoyu çekmek istedik.
Bu arada artık hani karavanımız bittiği için şimdi biz Bostanlı sahildeyiz. Burada bir karavan park alanına çektik aracı. İnsanın karavanının olması bambaşka bir duygu. Her yerde evinin olması demek. Bu sebeple biz karavanımıza evimiz diyoruz.
Biz bu hayali gerçekleştirebildik. O yüzden de çok mutluyuz gerçekten. Umarız siz de hayallerinize en yakın zamanda kavuşursunuz. Hayallerinize kavuşma yolunda eğer size bir nebze motivasyon oluyorsak bize ne mutlu. Siz de kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Dediğimiz gibi, daha önce de hep bahsettiğimiz gibi biz tamamen amatör bir ruhla bu işi yapıyoruz.
Evet.
Bir profesyonellik yok hiçbir videomuzda ya da hiçbir yaptığımız şeyde. O yüzden destekleriniz çok önemli bizim için.
O zaman klasik şeyi ben söyleyeyim. <laughs> Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.